Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Yine bir bayi videosuyla beraberiz. Austral'i, artık Austral mi Austral mi tam olarak bilemiyorum ama Austral demeyi tercih ediyorum. Austral'i inceleyeceğiz arkadaşlar beraber. Güven Altan Renault Dacia bayindeyiz. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum bana şu anda bu imkanı sundukları için. Çok fazla uzatmayayım lafı ve arabayı şöyle size dışarıdan bir göstereyim. Kanala abone olarak destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir anda konuya girdim farkındayım ama benim normalde tarzım bu değil arkadaşlar. Benim kendi takipçilerim benim tarzımı bilirler. Benim yollarda olmam lazım. Benim virajlarda olmam lazım. Benim e, bu arabanın hakkını vere vere kullanıp kendi tarzımla doğal bir şekilde size anlatmam lazım. Benim olayım bu. Şu anda bakın ellerim kaşınıyor bu arabayı kullanamıyorum diye. Benim bu arabayı kullanmam lazım arkadaşlar. Onun için de abone sayımızın artması lazım. Yeni bir araba çıktığı zaman ben herkesten daha geç elde ediyorum ve çok daha sonra sürüş yapabiliyorum. O da genelde takipçi arabası oluyor. Güven Altan Renault bayisine de teşekkür ediyorum. Bana bayide de olsa bu arabayı inceleme fırsatı sundukları için. Öncelikle arabanın rengine gerçekten bayıldım. Yani saten gri renkle beraber araba acayip premium duruyor. Bence bu sefer Renault hakikaten çok güzel bir iş ortaya çıkartmış. Yani arabayı ben dışarıdan gördüğümde hakikaten çok beğendim. Yani proporsiyon olarak arabayı çok beğendim. Hani gövdesi, duruşu, yerden yüksekliği, tasarımı, hatları, yani arabanın dış görüntüsü gerçekten bence çoğu kişiye hitap edecek cinsten. Yani bu arabayı biliyorum, tasarım göreceli bir şey. Tasarım göreceli bir kavram ama bu arabayı dışarıdan görüp de ben beğenmeyecek birinin çıkacağını pek düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle arabanın etrafında birazcık dönelim. Şimdi birazdan ben bütün detaylarını size arabanın aktaracağım. Bu arada e, anahtarı algıladığı için şu anda ledlerini yaktı. Arkadan da araba gerçekten çok güzel gözüküyor. Ee, arka stoplarında gördüğünüz gibi karartmalı e, bir tasarım var. Karartmalı tasarım gerçekten farlarda, bir de şu e, içerideki küçük led detaylarda gerçekten araba çok güzel duruyor. Arkadaşlar Austral C segmenti S U V'ler içerisinde yer alıyor. Boyutlar olarak Tiguan gibi ama Tiguan'dan sanki biraz daha büyük gibi geldi bana. Farlarımız led. Gelecek mi? Kesin bilgi mi? iki yüz beygirliği gelecek. Önümde duran Austral'in paketi Alpine donanım olarak geçiyor. Aslında bakarsanız Türkiye'de sadece Alpine donanım olarak Austral var. Ama ilerleyen günlerde Tekno donanımıyla da Türkiye'ye gelecek. Ayrıca az önce aldığım bir bilgiye göre ilerleyen dönemlerde hibrit iki yüz beygirlik olan e, motor seçeneğiyle de Türkiye'ye gelecekmiş. Şu anda bizim inceleyeceğimiz araba bir üç e, mild hibrit motoruyla beraber bu arabayı inceleyeceğiz. Mild hibrit nasıl bir şey oluyor arkadaşlar? Küçük bir bataryası var. Elektrikli olarak yolculuğuna devam edemiyor ama işte kalkışlarda vesaire arabayı arada sırada batarya ile beraber arada sırada araca destek oluyor. Ee, yürümesinde, kalkışlarında vesaire küçük küçük destekler atıyor. Ama tabii ki de hibrit kadar verimli bir sistem değil, onu söyleyeyim. Özellikle ben mild hibritlerin e, çok fazla verimli sistemler olduğunu düşünmüyorum. Bu arabamız mild hibrit yüz altmış beygir. Ben Renault'un bir üç turbo motorlarını seviyorum ki çoğu kişinin de sevdiğini düşünüyorum. Özellikle Clio'da e, bildiğiniz gibi harikalar yarattı bu motor. Hatta çoğu arabaya, B M W'lere vesaire kafa tutan bir e, hale gelmişti Clio. Bu arabayı da yüz altmış beygir ile beraber ben taşıyacağına inanıyorum. Zaten sıfır yüz verisi dokuz nokta yedi saniye diye hatırlıyorum. Bir yanlışım varsa ekrana yazarım. Şimdi dışarıdan bahsedeceklerim Alpine donanımıyla beraber bir defa arabanın arkadaşlar gördüğünüz gibi tavanı siyah. Ee, şurada köpek balığı antenini görebiliyorum. Ee, rengini söylemiştim, çok beğendim. Satin gri, süper bir rengi var. Burada e, Alpine olduğunu belli eden bir ibaresi var ve jantlarımız yirmi inç arkadaşlar. iki yüz otuz beş kırk beş yirmi lastik jant kombinasyonumuz var. Jantlarını sevdim. Jantlarında bile Alpine yazısı var. Arabanın her yerinde Alpine olduğunu belli eden özellikleri, e, ibareleri görebiliyoruz. Ben tasarımına bayıldım. Farlarımız L E D. Şu yeni amblem sanki böyle komple elektrikli bir arabanın amblemiymiş gibi gözüküyor. Ve bence e, bu amblem tasarımı oldukça arabaya premium şık bir hava katmış. Çok beğendim. Öndeki ızgara böyle dişli dişli üç boyutlu bir ızgarası var. Arabayı arkadaşlar tasarım olarak çok sevdim. Farlarımız L E D arkadaşlar. L E D Pure Vision şeklinde de yazımız var. E, aydınlatmasını falan güzeldir diye tahmin ediyorum. E, en nihayetinde artık kötü aydınlatması olan bir yeni nesil far sistemi kalmadı gibi bir şey. Bu da eminim güzel aydınlatıyordur. Aynı zamanda farlarda da adaptif özelliği geliyor. Şimdi arkasından başlayalım. Ee, ondan sonra yavaş yavaş öne doğru geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar kameramız da var. Geri görüş kameramız da var. Hı. Şöyle bagajımızı açalım. Şimdi arkadaşlar bu bagajın hacmi, litresi duruma göre değişkenlik gösteriyor. Arka koltukların kayma özelliği var. Yani arka koltukları ileri geri alabiliyorsunuz. Bu yüzden bagaj beş yüz litre ile beş yüz yetmiş beş litre arasında değişiyor. Şu anda koltuklar en geride gibi görüyorum. Yani beş yüz litrelik bir hacmimiz var. Burayı kaldırdığımızda alt tarafta arkadaşlar burada stepnemiz var. Bir de mesela dikkatimi çeken başka bir konu. Bagaja çok kasmışlar ya. Bagaj acayip kaliteli gözüküyor. Mesela buradaki ayraç gerçekten çok kalın. Çoğu arabada burayı çok ince görürsünüz. Burada acayip kalın, böyle tüylü tüylü, gerçekten sağlam bir yalıtım malzemesi kullanılmış bir ayraç kullanmışlar. Etkiledi yani beni. Ayrıca stepnenin olduğu yerde arkadaşlar bakın stepnenin altında buralar da kaplı. Yani arabanın bagajı komple kaplı. Aslına bakarsanız yalıtımını şu anda arabanın ben çok merak ettim. E, Bu arabanın yalıtımı eğer bagaj böyleyse iyidir diye düşünüyorum. Hazır arkasındayken şöyle bir altına eğilip bakalım. Arkada herhangi bir egzoz çıkışı yok. Aslında tasarım olarak bence güzel, sportif gözüken bir araba. Bir böyle difüzörde bir egzoz çıkışı görmek isterdim. Şöyle baktığımızda ha, bir de bağımsız süspansiyon görmek isterdim arkadaşlar. Arkada torsiyon çubuğu görüyorum. Tabii benim gibi manyaklar sadece arabanın altına eğilip oraya bakarlar diye düşünüyorum ama yine de bağımsız süspansiyon bence önemli. Kapıların açılma kapanma hissi gayet güzel. Ee, bir de kapı çok hafif, yani rahatlıkla böyle açılıp kapanıyor. Ağır değil. Şöyle arkaya doğru bir binelim.
Şimdi arka tarafına bindim arkadaşlar. Benim boyum bir seksen bir, bir seksen iki. Arka taraf bence oldukça geniş. Yani C segmenti bir S U V'nin içinde olduğumu rahatlıkla e, hissedebiliyorum arka koltukta otururken. Genişlik anlamında çok iyi. Bir de ben koltuklarını çok konforlu buldum. Yani arka koltuğa oturdum ve direkt böyle gömüldüm. Yani şu anda arka tarafta yol yapasım geldi diyebilirim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok yumuşak koltukları var. Yani beklediğimden çok daha yumuşak koltukları var. Bir de koltuklarda, kemerlerde, çoğu yerde mavi güzel detaylarımız var. Mesela koltuklarda mavi dikişlerimiz var. Bunlar Alpine donanımla gelen, e, özellikler. Ayrıca mesela koltuk kafalıkları Alcantara. Koltuklarımız yarı deri. Kenarları yine Alcantara. Ayrıca kapılarda bakın şöyle kapıyı göstereyim size. Kapıların üstleri evet sert ama arka tarafta, yani bir arabanın arka kapılarının üstünün yumuşak olması için gerçekten çok kaliteli bir arabada olmanız lazım. Çoğu arabada arka kapıların üstleri zaten serttir. Yumuşak olan var mıdır? Tabii ki de vardır premium segmentte ama e, genel itibariyle çoğu arabanın arka kapılarının üstü serttir. Yani buraya çok takılınacak bir konu değil. Kapı kollarının olduğu yerde piyano bilek şeklinde kaplamışlar, e, kapı kollarını. Üstünde böyle plastik bu ama alüminyum görüntüsü verilmiş bir plastikle kaplamışlar. Hoparlörümüz burada. Ben en çok şu kısmı beğendim. Burası gördüğünüz gibi Alcantara. E, mavi dikişler var. Dikişlerin işçiliği güzel. Böyle hakikaten ip gibi geliyor. Hiçbir gözüme batan noktası yok. Ee, onun haricinde bu camların hepsi tek tuşla açılıp kapanıyor. Sadece önde değil, arka tarafta da camlar tek tuşla açılıp kapanıyor. Kapı içi gözleri yani geniş. Arkada da olsa buraya iki tane su şişesi rahatlıkla sığar diye düşünüyorum. Arkadaşlar cam tavan bence arabanın içine gerçekten çok fazla e, ferahlık katıyor. Yani şu anda gece yolculuk yaptığınızı düşünün arkadaşlar. Açık bir havada ve yıldızları gördüğünüzü hayal edin. Gerçekten çok güzel oluyor. Ayrıca tavanın da böyle yine siyah olması, koyu renkle kaplı olması arabanın içerisinde premium hava katan bir sürü detay var. Yani beklediğimden çok daha güzel bir araba çıktı Austral, onu söyleyeyim. Yani ben bu arabayı kullanmayı gerçekten çok isterdim. Keşke, yani sürüşünü çok merak ediyorum şu anda. Hani anlatacağım tabii ki de size başka şeyleri ama ben bu arabanın gerçekten sürüşünü çok merak ettim. Burada iki tane Type-C çıkışımız var. Havalandırma menfezlerimiz burada. Bir de tabii burada gördüğünüz gibi kol dayamamız ve içerisinde de iki tane bardaklığımız mevcut. Ha bir de koltuğun kayma özelliğini göstereyim arkadaşlar size. Aynı ön koltuğu ayarlar gibi. Bakın böyle koltuk öne geri gelebiliyor. Bayağı öne geri gelebiliyor hatta. Koltukla böyle oynayabiliyorsunuz. Bu arka koltukların kayma özelliği bence çok güzel. İsterseniz bagajdan, isterseniz arka taraftan yer açabiliyorsunuz. Şöyle sürücü koltuğuna doğru geçelim. Koltuk kafalıkları çok büyük geldi bana. Devasa koltuk kafalıkları var. Koltuk kafalığı neredeyse tavana değecek. Biraz ters ışıkta kaldık, farkındayım. Bayi çekim arkadaşlar. Beni de anlayışla karşılayın. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'ım Kıran Emre. Orada günlük hayattan paylaşımlar yapıyorum.
Ayrıca bir sürü sohbet muhabbet ettiğim takipçim de var Instagram'da. Tabii ki de şu anda direksiyonda koruma kılıfımız var. Direksiyonun ben tipine bayıldım arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani hem üst taraftan hem alt taraftan bu şekilde kesik olması güzel gözüküyor. Sportif gözüküyor. Bizim böyle çok fazla görmeye alışık olmadığımız bir durum var arkadaşlar. O da ne? Şimdi orta tarafı komple boşaltmışlar. Burada bakın böyle sanki uçak kaldıracakmışsınız gibi bir kol var. Aslında keşke bu mesela cruise kontrole bağlı olsaydı da buradan böyle gaz verebilseydik. Çektikçe gaz verebilseydik. Acayip zevkli olmaz mıydı? Bak bir düşünün, otobanda gidiyorsunuz. Buradan böyle yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan kademe kademe arttırdığınızı düşünün. Çok enteresan olurdu bence. Burada şerit takip, E S P off, bagaj tuşu, bir de e, şu ekrandaki ışığı kısıp açmanıza yarayan bir tuş koymuşlar. El frenini mesela buraya koymuşlar. Bu da enteresan. Normalde biliyorsunuz yani el freninin tuşu hep burada olur. Burada buraya koymuşlar. Yanında da auto hold'un tuşu var. Yani buradaki tuş kalabalıklığını almışlar. Buraya koymuşlar. Burada da böyle geniş bir alan size sunmuşlar. Hem burada böyle geniş bir alan olmuş oluyor. Kol dayamanın içinde alanımız var. Ee, içi kaplı değil. Kaplı olmasını vallahi isterdim. O bagajı gördükten sonra artık her yerde ben kapı istiyorum. Bunu böyle çektiğinizde geriye burada da iki tane bardaklığımız var. Burada yine iki tane Type-C, bir tane de çakmaklığımız e, gözüküyor. Arabayı kısa süreliğine çalıştırdım arkadaşlar. E, çalıştırınca ekranlarımız gördüğünüz gibi geldi. Bu arada hazır arabayı çalıştırmışken motoru bir dinleyelim. Bu motor bu arada üç silindirli motorlara çok fazla alıştık. Bu motor dört silindirli, onu da söyleyeyim. E, belki hani motoru bir üç diye üç silindirli zannedenler olabilir. üç silindirli değil, dört silindirli. Güzel çalışıyor, sessiz çalışıyor şu anda. Onun haricinde burada hazır ekranlar gelmişken mesela ben bu ekranda her şeyin dokunmatik olmasını genellikle sevmiyorum. Şu şekilde alta klima tuşlarını vesaire koymaları bence çok güzel olmuş. Full dokunmatik ekran sevmiyorum. Arada sırada böyle benim mesela klimaya, mlimaya tuş vasıtasıyla da kontrol edebilmem lazım. O yüzden bu gerçekten güzel olmuş. Mesela burada multisensimiz var arkadaşlar ve ekranın gerçekten kalitesi, aynı zamanda grafikleri oldukça güzel. Sürüş, direksiyonun dönme direnci, yani bu direksiyon yumuşaklığı, sertliği, araç dinamikleri, bunları kendi kafanıza göre istediğiniz gibi konfigüre edebiliyorsunuz e, Multisense'den. Onu da söylemiş olalım. Koltuklar, mesela koltuklarla alakalı ne var ki burada? Şu anda belime şeyler yapıyor arkadaşlar. Buradan View'e bastığımızda ortadaki ekran gördüğünüz gibi değişiyor. Burada bir de Start Stop Engine'in yanında gördüğünüz gibi Start Stop'u off hale de getirebildiğiniz tuş da burada. Buradaki tuşların hepsini oraya almışlar demiştim ya. Hakikaten de oraya almışlar arkadaşlar. Apple CarPlay ve Android Auto tabii ki de arabada var bu arada. Hani bilerek artık söylemiyorum böyle şeyleri. Ee, bu arada vites mesela şöyle arkadaşlar, direksiyonu şöyle aldığımda mesela yana çevirdiğimde burada üç tane kol var. Bu çok klasik tabii ki de yılların radyoyu kontrol edebildiğiniz kol.
İşte bir üstünde silecek kolu var, bir üstünde de vites var. Şöyle bir mesela geri vitese takalım bakalım. Geriye taktığımızda arkadaşlar böyle bir geri görüş kamerası çıktı. Kalitesini açıkçası çok fazla beğenmedim geri görüş kamerasının. Biraz daha kaliteli olabilirdi. Tekrardan şöyle P'ye alalım. Koldan vites yapmışlar. Ama çok fazla bir kol fazlalığı var burada. Yani insan bunu karıştırabilir. Pedal shift'lerimiz de var. Arabayı kapatalım. Benzin yakmasın durduk yere. Şu ekranın bana doğru dönük olmasının çok güzel olduğunu söylemiştim. Burada mesela şöyle bir aparatımız var. Buradan havalandırma menfezini kapatıp açabiliyorsunuz. Çok güzel gizlemişler. Yani ilk başta bayağı bir anlamadım bunun ne olduğunu. Sonradan çözdüm. Mesela torpidoyu şuradaki tuşa basarak açıyoruz. Çok kibar yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten çok kibar yapmışlar. Torpidonun içi bu arada kaplı. Buraya kaplamaları güzel olmuş. Şimdi yavaştan dışarıya çıkalım. Bir de size ben motorunu göstereyim arkadaşlar arabanın. Şöyle kaputunu açalım. Bakalım kaputta amortisör var mı? Bence bu araba bir amortisörü hak ediyor. Var. Çok hafif bir kaputu var. Yani iki parmağımla şöyle yaptım, hemen kalktı. Amortisörlü bir kaputu var. Aynı zamanda kaputta yalıtımımız da var arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi dört silindirli bir üç mild hibrit yüz altmış beygirlik, e, motorumuz bize bakıyor. dört silindirli olduğunu zaten şuradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. dört tane bobin var burada gördüğünüz gibi. üç tane değil. <laughs> dört tane olduğu için zaten daha stabil çalışıyor. Az önce çalıştırdığımda da, e, üç silindirli olmadığını zaten direkt hissettim arabayı çalıştırdığımda. Bir motor kapağı belki olabilir üstünde. Biraz daha düzgün, biraz daha göze hitap eder hale gelir. Motorumuz da bu şekilde. Dediğim gibi dokuz nokta yedi saniye sıfır yüzü ekrana yazarım yine yanlışsa. Şimdi bu araba hafif bir araba değil arkadaşlar. Sürücü dahil, e, sürücü ve yakıt dahil bin altı yüz kilo. Çok hafif değil. E, yüz altmış beygir de güzel bir değer. İşte o kilo ve bu beygirle dokuz küsür saniyelerde sıfırdan yüze hızlanması bence gayet normal, güzel. Çok şeyde yeter. Hem şehir içinde hem şehir dışında ben yeteceğini düşünüyorum performans olarak. Yani sollamalarda vesaire sizi ben mağdur edeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Performans olarak başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Austral'den böyleydi arkadaşlar. Elimden geldiğince tabii ki de bu bir test değil. Austral'le ilk tanışma videosu gibi. Yani detaylı bir şekilde burada ne kadar anlatabilirim size, e, takdir edersiniz ki çok da fazla anlatamam. Bence Renault'un yaptığı en güzel arabalardan bir tanesi olmuş. Yani şu anki donanımıyla bu araba bir milyon beş yüz otuz üç bin liralar civarında ama bu fiyat dediğim gibi yani önümüzdeki günlerde değişirse şaşırmamak lazım. Austral bir üç Mild Hybrid'den böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.